Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere sarmaşık modelini göstermek istiyorum. Önümde sarmaşık modeliyle çalışılmış bir şal modeli var. Görmüş olduğunuz gibi sarmaşık modelimiz çok güzel bir model. Modelimiz yirmi dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Şu iki tersten başlayıp kenar düzün bitimin olduğu yere kadar yirmi dört ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Önümdeki şal beş bölümden, böyle beş bir bölümden oluşuyor. Siz istediğiniz genişlikte ya da bu modeli başka yerlerde kullanmak isterseniz yapmak istediğiniz ilmek hesabını yirmi dört ve katları olarak ayarlayabilirsiniz. Sizler için ben şişime ilmek attım. Bir bölümlük yerini hemen uygulamalı olarak sizinle paylaşmak istiyorum. İlmeklerimin attıktan sonra arka kısmını ters olarak ördüm. Ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi aldım. İki ters örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz alıyorum. Yalnız iki ilmeğimi normal düz olarak almıyorum. Sağa dönük olarak iki ilmeğimi tek ilmek haline getiriyorum. Yani bir ilmek kesiyorum, kapatıyorum. Bir ilmek doluyorum ve bir sonraki ilmeğimi de düz örüyorum. İpliğimi öne aldım. İki ilmeğimi ters örüyorum. Şu ana kadar yapmış olduğum kısmı bakın şuradan şöyle daha detaylı göstereyim sizlere. Tersten başladım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir arttırdım, bir düz ördüm. İki ters ördüm. Şimdi şu ajurlu bölüme başlıyorum. Bir arttıracağım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak kesiyorum ve bir sonraki on beş ilmeğimi düz öreceğim. İki ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek arttırıyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte düz alıyorum. on beş ilmek. Geriye kalan on beş ilmeğimi düz örüyorum. İki kestikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, on dört, on beş ilmeğimi bitirdikten sonra tekrar ipliğimi öne alıyorum. İki ters örüyorum.
İpliğimi arkaya aldım. Gördüğünüz gibi on beş ilmekten sonra tekrar başlangıç noktama geliyorum. İki ters örüyorum. İki tersten sonra iki ilmeğimi düz olarak, yalnız sağa dönük olarak kesiyorum ve bir ilmek arttırıyorum. Bir düz örüyorum. İpliğimi öne aldım. İki ters, bir de kenar ilmeğim olmak üzere üç ilmeğimi örüp ilk sıramı bitiriyorum. İkinci sırada arka yüzde tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Bir tek dikkat etmem gereken nokta arka yüzde şu görmüş olduğunuz ajurlu bölümleri hem arka yüzde hem ön yüzde kesme işlemlerine devam ediyorum. Ön yüzdeyken iki tersten sonra kesiyorum, arttırıyorum. Arka yüzde ise şöyle ters çevireyim isterseniz. Arka yüzde ise iki düzü ördükten sonra ters olarak kesip arttırıyorum. Yani ön yüzde düz olarak kesiyorum. Arka yüzde ters olarak kesip arttırma işlemime devam ediyorum. Arkadayım, kenar ilmeğimi aldım. İki düz örüyorum. İpliğimi öne aldım. İki ters arttırıyorum. Bir ters örüyorum. İpliğimi arkaya aldım. İki düz örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi, yani şu düz olan bölgedeki ilmeklerimi arka tarafta ters örüyorum. Şimdi arka yüzde düz olan iki ilmeğimin olduğu yere geldim. İki ilmeğimi düz örüyorum. Arkadayım demiştim. İpliğimi öne alıyorum. Arka yüzde kesme işlemi tersten yapıyorum. Kestim, arttırdım ve bir düz ördüm. Bir ters ördüm, pardon. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Ve de kenar ilmeğim.
Tekrar öne geldim. Kenar ilmeğim bir ters, iki ters. İpliğimi arkaya aldım. Kesmelerimi ön yüzde düz olarak yapıyorum. İkisini beraber sağa dönük olarak aldım ve kestim. Bir ilmek arttırdım. Bir düz ördüm. İpliğimi öne aldım. İki ters. Şimdi ikinci sırada şurada daha net göstereyim sizlere. İlk artırmamı yaptım. İkinci artırmayı yapacağım. Kesmelerden önce arttırmamı yapıyorum. Yani şurada ilmeklerim, her arttırdığım ilmeğim düz olacağı için gittikçe çoğalacak. Burada kesme yaptığım için de buradaki on beş ilmeğim sonuna kadar kesme işlemimi devam edeceğim. İkinci arttırmamı yapıyorum iki tersten sonra. O bir arttırdım düz oluyor şimdi, orası çoğalacak. Kesmeden bir öncesi arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi kesiyorum. Geri kalan ters ilmeğime kadar ilmeklerimi düz olarak, yani şurada ters ilmeklerimi gördüğüm yere kadar düz örüyorum. Gördüğünüz gibi. İki ters, düz olarak iki ilmeğimi kestim, arttırdım, düz ördüm. İki ilmeğim ve kenar ilmeğim ters örüldü. Gördüğünüz gibi iki tane arttırma yapmış oldum. Sarmaşık modelimi kurdum. Şurada belirgin bir şekilde, şurada daha net göstereyim sizlere. Su yolu ajurlu olan bölümüm hem ön yüzü hem arka yüzü kesiliyor. İki tersten sonra ise bir arttırma yapıyorum ve bir ilmeğimi kesiyorum. Arttırdıklarım düz olarak sayı gittikçe çoğalıyor.
Buradaki kestiklerim kesmeden sonraki on beş ilmeğimde her ön yüzde kesildiği için sonuna kadar devam ediyorum kesmeyi ve bitiriyorum. Yani ön yüzde dört bölümden oluşan dörtlü ajurumu yapıyorum. Bunun bitiminde buradaki düz ilmeklerim de bitmiş oluyor. Önce sağ tarafa ajurları yerleştiriyorum. Bu ajurlu işlemim bittikten sonra sol tarafa ajurları kaydırıyorum. Kesmeler tabii önce sola dayanıyor, ondan sonra sağ tarafa dönük kesmelerimi yapıyorum. Sizin için çalıştığım bu kısmı yaptım. Dörtlü bölümümüzü şöyle daha net göstereyim size. Ajurlu kısım. Ajurlu kısmımız devam ediyor. Hem ön yüzde hem arkada. Ön taraftaki dörtlü kesmeleri, arttırmalarımı yaptım. Kesmeler devam etti ve buradaki bütün ilmeklerim sıfırlandı. Şimdi buradaki arttırmalarımı örgümün sol tarafına yerleştireceğim. Bunun da nasıl yapıldığını hemen gösteriyorum sizlere. Kenar ilmeğimi aldım. İki ters, yani ajurlu kısmım devam ediyor. İpliğimi arkaya aldım. İki ilmeğimi sağa dönük olarak ve düz olarak kesiyorum. Bir arttırıyorum, bir düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğim ters. Düzlerin olduğu yere geldim. Daha önceki sırada ne dedim? Artırmalarımı yapmıştım. Şimdi iki tersten sonra bütün ilmekleri son iki ilmek kalana kadar düz örüyorum. Yani sol tarafa ajurları konduracağım. Burada hiçbir artırma işlemi yapmıyorum. Son iki ilmek kalana kadar ilmeklerimi düz ördüm. Son iki ilmeği de düz olarak gördüğünüz gibi düz olarak kestim. Kestikten sonra arttırmayı yapıyorum. Arttırmamı yaptım ve iki ters ördüm. Tekrar ön yüzde olduğum için iki ilmeğimi düz olarak sağa dönük olarak da kestim, arttırdım, bir düz ördüm, iki ters ve kenar ilmeği.
Arkadaki işlemlerim aynı. Ajura devam. Düz örgünün arkasını ters örüyorum. Ön yüze geldiğim zaman tek dikkat etmem gereken, önce kesmeyi yapıyorum, sonra arttırıyorum. Sol tarafa da gene dörtlü ajurlu, dört bölümden oluşan ajurlarımı yerleştiriyorum. Yani bu ajurlarımı önce bir sağ tarafa, sonra sol tarafa denk getiriyorum. Umarım sarmaşık modelimizi beğenmişsinizdir. Başka güzel modellerde görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.